Maestro. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün imposter'ız. Imposter olduk mu ne yapıyoruz? İlk başta admin'den kart görevimizi yapıyoruz. Ondan sonra admin panelden bir kontrol ediyoruz. Millet nerede? Reaktörde bir kişi var. Elektrikte bir kişi var. Hmm, storage'de bir kişi var. İki kişi var. Weapons'ta iki kişi var. Ne yapabiliriz? Admin'de de var. Şimdi navigasyonda da bir kişi var. Burada yargıç var. Security'de iki kişi var. Ben bir gideyim ya. Kes lan onu. Heh. Oy! Ulan efsi, efsi oynadık ha. Efsi oynadık. Bayağı iyi oynadık ya. Burada bir adam var. Kes lan onu, kes lan onu, kes.
Beni oyundan attı.
Kime? <laughs> Lan bayıldım lan bu. Efsane katiliz ha şu anda. Oy! Dört kişi, dört.
Alo.
Evet. Oha!
Double atılmış.
Ne double'ı?
Aha.
Quadra atılmış.
Oyundan düştü. İki kişi oyundan düştü. Alo.
Onlar oyundan düştü.
Ses geliyor mu? Ses.
Geliyor.
He, oyundan mı düştü?
Yani cesedini söylesen.
E, sol baştan konumları alalım mı bir? En son söylersin yeri.
Aynen.
Mor sen neredeydin?
Ben oksijendeydim ve seni de oradan geçerken gördüm.
Evet. Mor, evet mor, ben morlaydım. Aynen.
Kırmızı.
Ben upload, up, upload yapıyorum ben.
Ben söyleyeyim.
Gerçi admin de oluyor.
Ben admindeydim. İpek yanımdaydı. Adminden çıktım. Kırmızı içeri girdi. İpek de ölü bu arada. Muhtemelen kırmızı kesti. Ya da bilmiyorum, Berat da olabilir.
Kanka İpek, İpek çıktı senden sonra.
Abi çok iyi öldürdüm yalnız.
Sesim geliyor mu bilmiyorum.
Aa, bilmiyorum ben.
Benim mikrofonum kapalı gözüküyor ama hala neden bilmiyorum.
Geliyor geliyor ama
Heh, geliyormuş.
sesin geliyor.
Ben oyundan düşmedim bu arada.
Ha.
Ama
Ben cesedi nerede bulduğumu söyleyeyim.
Dur ben yerimi söylemedim.
Önünde bir ceset buldum.
Herkes söylesin, dur dur dur. Herkes söylesin. Bir yerimi
Ka-
Tamam.
söylemedim canım.
Kanka ben kafeteryadayım. O şey görevini yapıyorum. Elektrik. Kablo bağlama.
İsmin ne oyundaki?
MaestroFurkan. Koyu yeşil.
MaestroFurkan. Anladım. Anladım. Tamam söylüyorum. Ee, Security'nin önünde bir ceset buldum. İçeride de bir ceset vardı. Yani double atılmış orada.
Kim diyor bunu?
Ben diyorum Berat.
Hmm.
Sen
Bir şey diyeceğim, İki kişi oyundan mı düştü yoksa biri öldü yoksa
Oyundan düştü. İki
nerede double,
üç kişi mi öldü?
kişi oyundan.
sen double kill mi gördün şimdi, onu mu diyorsun?
Aynen. Security'nin dışında bir de içinde.
Kamerada.
Aynen.
Turuncu neredeydi?
İmkansız oğlum. Hayır, ben adminden
Turuncu sağ tarafında mıydı haritanın?
ben admindeydim. Adminden çıktım, elektriğe girdim. Report geldi de.
Ben kafeteryadaki arkadaştan şüpheleniyorum. En yakın o şu an.
İpek en son admindeydi.
Evet abi ben kafeteryada elektrik yapıyorum da ben şeyden geliyorum yani.
Yani şüphe sadece olabilir.
Aynen.
Şey Oğuzhan o benle beraber şeyin oradan geldi. Weapons'ın oradan. Ben de çünkü download'umu almıştım. Admin'e geldim upload yapmaya. Yani
Büyük ihtimal
Elektrikte biri var
oksijen şey
kırmızıya evet.
mıydı?
navigation tarafından geldiğini gördüm Maestro'nun.
İpek'in ora İpek ölü bulunmuş. En son adminde bıraktım. Yani adminden kamera gitmesi imkansız.
Abi İpek İpek yok İpek İpek İpek'in çıktığını gördüm ben de.
Double kill var diyor.
Senin arkandan çıktı Oğuzhan hatta.
İmkansız.
Sen zaten Oğuzhan biz gelince çıktın.
Abi. Abi zaten double kill varsa iki kişi de oyundan düşmedi mi?
Aynen.
Evet, Ömer'le biri düştü oyundan ama.
Hmm.
Kırmızıyla beyaz muhtemelen imposter, ben size söyleyeyim. Ben kırmızıya verdim bu arada.
Beyaz'ın abi safe mi olduğunu düşünüyorsun? Direkt suç atıyorsun da nedenini söylesen mi abi? Ben sağ taraftayım diyorum.
Nedenini söyleyeyim. Bak admin
Kanka ben sağ taraftayım diyorum. Sen bana diyorsun ki kırmızıdır oy atalım. Böyle pat diye oy mu atılır tamamen herkes dinlemeden?
oy atalım değil. Bak niye bak niye bunu söylüyorum?
Evet abi.
Bak niye bunu söylüyorum? Admin'e ben
Malon, Malon kime verdi? Oğuzhan kime verdi abi?
ben sana verdim, nedenini de söylüyorum. Başta da söyledim. Şimdi beyaz diyor ki kamera odasında double kill gördüm diyor. Tamam mı?
E abi ben kamera odasında mıyım?
Ben tamam. Tamam değilsin. İşte yalan, o da yalan söylüyor.
Abi nasıl yalan söylüyor?
Adminden çık
Deli misin? Oğuzhan beni adminde gördü. Sen iyi misin ya?
Adminden çıktım. İpek yanımdaydı. İpek ölü. Adam diyor ki kamerada double kill gördüm. Double kill alınmış.
Abi ben adminde upload yapıyorum.
Muhtemelen ikiniz imposter.
Başka hiçbir şey yapmıyorum.
Hı.
Sen neredesin abi?
Elektrikteyim ben. Adminden çıktım, elektriğe gittim.
Ee, elektrikteysin.
Adminden çıktın elektriğe gittin.
Saçları da açtım, delilendim.
Oğuzhan mı bunu diyen?
Evet.
Kanka Malon nerede? Malon da oy, oy vermiş.
Ben oksijendeydim morla birlikte de orada bir tek siz vardınız ki.
Sen kime oy verdin?
Sol tarafta. Muhtemelen sen, ben sana oy verdim.
Abi çok saçma şekilde oy veriyorsun. Sağ taraftayım ama bana soldaki security için şeyim yok.
Ama vermeyin, oyun bitsin.
Evet.
Tamam.
Abi ver skip ver ya.
Oynayalım. Zaten iki kişi düştü. Tam skiplerin alsın imposterlar cidden. İki kişi oynuyor.
Aga ne olacak? Dünyanın sonu değil. Asın kırmızıyı gitsin. Bence şüpheli.
Harbiden ya.
Bence o
Doğru söylüyor da. O be! Boom!
Yanlış birini asmak bilmiyorum. Yani yanlış olabilir.
Tam oyun bitsin. Oynuyorum, bıraktım şu an, kessin.
Şu an double kill'le oyuna bitiririz.
Muhtemelen beyazla kırmızı muhtemelen ama.
Beyaz da kırmızı diyorsa.
Şuradan şu görevimizi yapalım. Görevi yapıyormuş gibi gözüküyorum. Şimdi elektriğe gideceğim. Ver reaktör ver ver.
Reaktöre giden var mı?
<laughs> Lan salak kesilir mi o? <laughs> Win!
Evet, sekiz kişi oyuna mı başladınız?
Abi bir şey diyeceğim de reaktöre giden var mı falan demeyin oyunda bu arada ya bu.
Bir şey oynamıştım.
Söylenecek bir şey değil.
Aa, çok sağlam lan. Orada o adamı
Bilginiz olsun.
Ben çıktım. Size iyi oyunlar.
öldürürsen oh bir an korktuk ha. Bir an korktuk da gene de win. Win. Imposter keyfi.
Geliyor mu benim?
Imposter böyle oynanır. Win or win. Win or win. Win or win. Win or win. Win or win dansı yapıyorum şu anda. Win or win, win or win, win or win, win or win, win. Win or win or win or win or win or win or. Lan komşular görüyor. Win or. Mate olduk ya. Şuradaki elektrik görevimizi hemen yapalım. on saniye geçti sanki. Mehmet geldi, Mehmet. Lan davlantı yapmadan upload yapıyor adam. Nasıl yapıyor onu? Aha, Mehmet'i yakaladım ben. Gel abi. Mehmet'i yakaladım. Mehmet imposter. Bak bu giderse bu da beni öldürür. Aha.
Evet.
Emre ölmüş Emre'cim.
Nerede?
Eren neredesin?
Lucifer.
Efendim?
Kanka katil kim biliyor musun?
Kim?
Mehmet.
Neden?
Bunu diyen kim?
MaestroFurkan. Beni cevap beni cevaplayan Mehmet mi?
Neden kanka? Evet. MaestroFurkan söyle neden kanka?
Kankacım ben upload'da elektrik görevini yapıyordum. Sonra kart görevini yaptım. Ondan sonra sen orada upload görevini yaparken upload görevinde baktım kaç saniye bekleyeceksin. üç ya da dört saniye bekledin. O görev o kadar az değil. Bu bir. İki de en son sen adminden oradan çıktın.
Sen
En son sen oradan çıktın.
Ee, Atacan sanırım oksijende görev yapıyordu.
Tamam Atacan. Tamam abi. İkiniz birbirinizi safe'liyorsunuz zaten. Lucifer'ı zaten storage'den self report olmadığını gördüm ben, admin'e geldim. Bu arada yani benden de şüphelenebilirsiniz çok konuştum diye. Ee, Diğer dört kişiden şüpheleniyorum demem de yani Mehmet kesin yani abi.
Kanka neye göre? Böyle bir info yok ki. Ben oraya geldim. Bak
Kanka böyle bir info var, niye olmasın ki? Sen orada upload görevinin orada.
kanka adminde görev yaptım bak.
Bir de abi şey bir şey söyleyeceğim.
Bak beni dinle. Adminde görev yaptım. Yukarı çıktım.
Up
Telefonu şarjı takmak için orada durdum. Oynamadım oyunu.
Abi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ee, daha demin böyle söylemiyordun da sen. Ee, Davlant görevinde, e, upload görevinde Davlant var mı?
Adminde Download görevi var.
Tamam, ben bunu merak ettiğimden sordum da abi sen orada üç dört saniye yani şeyden bekledin.
üç dört saniye. Nasıl üç dört saniye ya? sekiz saniye sürüyor o görev.
Aynen. Tamam abi ben ne diyeyim ki?
Abi böyle bir info yok ki. Yukarı çıkınca ben telefonu şarjı takmak için bir durdum sadece orada.
Vallahi çoğunluğa bağlı ya ne yapacağımız.
Evet abi çoğunluğa bağlı, ne diyeyim ben ya?
Ben orada ben orada görev alanında durdum diye adam bana şey yapıyor. Benim orada görevim yok.
Imposter diyelim bu ikisine. Skip atalım abi.
Tamam.
Koyu yeşil ve kahverengi. Bak ben kendimi de katıyorum kardeşim.
Bir de bir şey diyeceğim kanka, şu oyun başlarken herkes mikrofonunu kapatsın da ses geliyor ya.
Tamam. Kahverengi abi net. Zeynep oyundan düşmemiş olsa iyiydi.
Selamun aleyküm beyler. Harbi mi? Tamamdır.
Şu Davlant görevimizi yapalım. Bu adam zaten beni öldürürse belli olacak. Katilin kim olduğu. Navigasyondan elektrik görevimi de yapayım. Şuradan upload'umuzu da yapalım hemen. Muharrem, ne yapıyorsun orada? Şu görevlerimizi bitirdik mi?
Selamünaleyküm. Oyun var mı?
Şu an oyundayız.
Atacan geldi herhalde. Bizi kesecek. Neyse ki görev yaptırıyorlar lan. Baya baya görev yaptırıyorlar bunlar. Bütün görevlerimi bitirdim sayılır. Şuradan reaktörü de çözerim. doksan sekiz sıfır kırk al Atacan. Security var, reaktör var abi.
Zeynep oyundan düştü de. Adamı tilt ettim ha orada. Sonunda bitirdim görevleri. Görev yaptırdılar bildiğin. Atacan, Muharrem, Feanor, Eren.
Evet.
Nerede buldun?
Arkadaşlar merhaba. Met Bey'e buldum.
Yani
Eren geçti ve report tuşuna basmadı.
Evet.
Ben görmedim çünkü. Medve'nin içinde mi buldun?
Evet. Medbay'in, hayır, Medbay'den tam yolun orada.
Sağ tarafta mı yoksa sol tarafta mı kapının?
Sol.
Ben geçtim ve kimseyi görmedim.
Abi ben security'deydim. Hatta Atacan vardı. Bir de bir kimse vardı Atacan'da.
yeşilli vardı.
Yeşili vardı. Biri kapıları kapattı. Tam oradan Eren geçti ve kili buldum.
He. Eren.
Peki bir dakika. Kamera izleyen yeşil kamera izliyordu. Görmedin mi?
Yok görmedim vallahi.
Niye?
Nasıl niye? Görmedim.
Kamerayı full izliyordun çünkü sürekli kameranın ışığı yanıyordu. Kamerayı sürekli izleyen biri vardı. Ben oradan geçerken kill falan görmedim. Eğer benden şüpheleniyorsan hani
Ben skill attım. Daha gerçi hani böyle sert bir info olursa eleriz.
Tamam abi zaten Mehmet oyundan düştü ya.
Kanka,
Bir tane imposter gitti.
O görev bitti zaten.
O yüzden o yüzden bir tane imposter gittiği için skip atın abi rahat rahat.
kanka bir o impostordan emin misin?
O imposter kanka yüzde yüz eminim ya.
Peki bir şey diyeceğim kanka.
Görev bitti kanka.
Ben security'den çıktım ve oradan Eren geçti ve ben ölüyü buldum.
Ya olabilir kanka, görmemiş olabilir.
Kanka bir bakarız şimdi ya.
İnsanlık hali.
Tamam oldu.
İnsanlık hali.
Skip mi atıyoruz arkadaşlar?
He.
Tamam. He mi? Öyle bir kelime var lan.
He ye- yemek yiyor bir de bir bildiğin.
Yemek yiyorum ya.
Dalga
Upper'dan security yapan var. Shield yapan var. Lover. Electrical.
Lan burada ne oluyor? Win abi, win, win, win. Kimdi katiller?
Kim nerede abi?
Eren değil yok bendim. Eren'in üstüne suç attım. Tam Eren geçerken arkada zing diye geçirdim birine.
Kim? Muharrem mi? Muharrem mi?
Evet kanka.
Kardeşim bu kahpelik sana yakıştı.
Öbür katil kimdi kanka? Zeynep miydi, Mehmet miydi?
Mehmet'ti kanka. Bence.
Hayır, çıkanlar oldu ya, çıkanlar oldu ya o yüzden.
Muharrem! Aklını aldık Muharrem.
Kanka ya.